Böyle kamera kayda girince kilitlenme geliyor. Bir sen olunca heyecanlanıyorum galiba. Neyse, tişörtüm nasıl? Bak. Burada da var. Buraya da hashtag yaptırdım. Supra model. Burada da ismimiz yazıyor. Bu proje için yaptırdım bunu. Teşekkür ederim. Sana da yaptıracağım. O zaman başlayalım. Uzun bir aradan sonra hepinize tekrardan merhabalar. Neden uzun bir süredir video atamıyoruz? Hemen size onlardan bahsedeyim. Çünkü aracın şasisi beklediğimizden daha fazla büyük çıktı ve uzun sürüyor parçaları. Bir de aracın parçalarını bildiğiniz gibi takipçilerimize dağıtmıştık. İşte bir kilogramını birisi üretiyordu, üç kilogramını birisi üretiyordu. O yüzden burada fazlaca parçamız oldu. Onları nasıl birleştireceğim onu da inanın bilmiyorum. Yavaş yavaş birleştirmeye başladım ama bir de işaret koymadık takipçilerimize giden parçalara. Geldiğinde parçaların yerleri karışıyor. O yüzden biraz bizi zorlayacak. Şu an hangi aşamadayız? Ondan da bahsedeyim. Şasemizin üçte biri bitti gibi. Sadece şasede sponsor olarak beş kişilik boşluğumuz kaldı. Onları da tamamladığımızda şasemiz tamamen dolmuş oluyor ve dağıtılmış oluyor. Tamamen bittiğinde de tek parça haline getirip şasemizi bitireceğiz inşallah. Bu ay başında da Zakse'ye gitmiştik. Çünkü Zakse şasenin arka kısmını ve arka tamponu üretmişti. Bunların orada montajlamasını yaptık. Farklı şehirden parçalar üreten arkadaşlarımız da İstanbul'a geldi. Hep beraber orada birleştik. Çok güzel bir içerik çıkardık. Yakında onun videosu da çıkar. Arka tamponu orada birlikte birleştirdik. Ama e, şaseyi birleştirdiğimizde araca sığmayacağı için, yani getireceğim arabaya sığmayacağı için burada birleştirmeyi tercih ettim. Çünkü ürettiğim araba taşıyacağım arabadan daha büyüktü. Şasisinin sadece arka kısmını üretsem aracıma sığdırıp buraya getiremezdim. Onun montaj videosunu izlemek isterseniz videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan detaylı şekilde izleyebilirsiniz. Tamponu da çok zor getirdim. Çünkü iki metreden fazla boyu. Ön koltuğu falan yatırıp yükledik. Bayağı zordu bizim için. Bu şase ne zaman bitecek? Bu şaseyi planlarıma göre önümüzdeki ay içerisinde bitirmem gerekiyor. Bittikten sonra çelik profiller için yerler bırakmıştık. Büyük ihtimal çelik profile ihtiyaç olacak. Neden? Çünkü biz aracı otuz beş parça gibi hedeflemiştik ve bu puzzle gibiydi. Birleştirdiğimizde aslında bir tona yakın ağırlık taşıyabiliyordu ama şu an işte sponsor olan arkadaşlarımızın yazıcıları bazı küçük boyutlu, baskı alanları çok küçük. İşte yirmi santime yirmi santim bölmemiz gerekiyor. Bu da şasede yüzden fazla parça oldu. O yüzden taşımayacağı için mecbur çelik profilli alt şaseyi güçlendirmemiz gerekecek.
Bu çelik şaseyi bitirdikten sonra da aracı artık sanayiye çıkarıp işte direksiyon sistemi olsun, süspansiyon sistemi olsun, bunları tamamlamaya çalışacağım. Tabii sonrasında ben burada üretimlere devam edeceğim. Araç e, sanayide işte bu direksiyon sistemi, akü sistemi, motor sistemi kurulacak. Yani araç artık burada olmayacak. Onu sanayiye birlikte gidip haftalık video çekip bunları size paylaşacağım, yapım aşamalarını. Şu an akü ve motor için sponsoru arıyoruz. Bunlar gerçekten bizim için çok maliyetli şeyler. Bunları da bulabilirsek aracın büyük bir çoğunluğunu tamamlamış olacağız inşallah. Ama önceliğimiz şasedeki şu beş kişilik boşluğu tamamlamak. O beş kişilik boşluğu bir an önce doldurmamız gerekiyor. Yani bu projenin hızlanması için. Eğer o beş kişi de dolarsa önümüzdeki ay içerisinde şase bitiyor inşallah. Şaseyi bitirdikten sonra zaten zor kısım başlıyor bizim için. İlk hedefimiz aracı hareket ettirmek, ayağa kaldırmak, yani jantını, lastiğini takıp sürülebilir bir hale getirmek. Daha sonrasında tabii ki işte bu tamponu, kapısı en son aracın üzerinde montajlayıp direkt aracı zırh kaplamaya götüreceğiz. Kurşun geçirmez zırh kaplatacağız. Onu da yaptıktan sonra aracımız gerçekten çok güçlü ve mukavemetli olacak. Bunların testini de yine birlikte yaparız inşallah. Gidişatımız bu yönde. Tekrardan yine haftalık size video çıkarmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable.